İşte geldim. Bakayım Poyraz buralarda mı? Nerede acaba? Bir sağa sola bir kolaçan edeyim hemen. O Poyraz burada da yok ama arkadaşları burada. Gideyim de bir arkadaşlarıyla tanışayım. Neler yapıyorlar acaba? O çocuklar, Poyraz nerede kaldı ya? Gitti mi içeriye oyuncak getirmek için, gelmedi. O ben gideyim de bir Poyraz'ı çağırayım bakalım bir. Aa, eyvah, o da ne? Çocuklar, zombi gelmiş buraya. Eyvahlar olsun. Zombi burada, Poyraz da içerideydi. Hii, ona bir şey yapmış olmasın. Kaçın çabuk çocuklar. Çabuk kaçın, zombi geldi. Poyraz, kaçın. Korkmayın benden. Korkmayın. Ben size zarar vermeye gelmedim. Poyraz'la ve sizinle eğlenceli oyunlar oynamaya geldim. Tiger da benden korktu kaçtı ya. Hadi hep beraber güzel güzel oyun oynayalım. Poyraz'a şaka hazırlayalım mı? Poyraz'a bir şaka yapalım birlikte şimdi. Ho, çok güzel oldunuz ya. Poyraz'a çok büyük bir sürpriz olacak. Hmm, aa, burada süt de varmış. Poyraz'ın sütü kalmış. Ben bu sütü bir içeyim. Aa, bitmiş bu süt ya. Bitirmiş Poyraz hepsini. Öf, süt de içemedim. Bakalım. Oo, çok güzel oldunuz dondurmacı Rod, çığlık. Bu maskeler size çok yakıştı çocuklar. Hadi şimdi gidelim bakalım bir. Poyraz'ı bulalım. Poyraz nerelerde, ne yapıyor acaba? Hiç gözükmüyor. Hiç sesi soluğu çıkmadı Poyraz'ın. Bir bakalım. Hadi odasına gidelim Poyraz'ın.
Tıgı ne zor bitti.
Aa, bakalım.
Bu maskeler ne?
Aa, Poyraz, Tiger'ın dediği doğruymuş herhalde. Baksana, eve zombi geldi demişti. Bunlar ne Poyraz? Dondurmacı Rod, çığlık. Bunlar da ne böyle? Tiger, gerçekten zombi mi geldi eve? Evet, zombi geldi. Ben kaçtım ama Pepe'ler kaçamadı. Eyvah, onları dönüştürmüş. Poyraz, çabuk saklanalım anneciğim, zombi gelmiş eve. Ne yapacağız? Saklanmamız lazım. Onu nasıl göndereceğiz ya? Tiger nereden geldi o buraya? Sakla sakla Tiger'ı sakla. O Poyraz, Poyraz. Bu ses nereden geliyor Poyraz? Poyraz bizi kurtar. Poyraz. Bu ses nereden geliyor Poyraz? Poyraz benim Pepe. Maskelerin arkasına sakladı bizi. Aa, çocuklar, siz misiniz bu maskelerin arkasındaki?
Evet, evet. Bizi zombi böyle maskeledi. Poyraz'la oyun oynayacağız dedi. Ona sürpriz yapalım dedi. Maskelerin arkasına sakladı bizi. Aa, Poyraz çıkart bakalım maskeyi Pepe'den anneciğim. Aa, gerçekten Pepe'ymiş bu. Oo. Evet, aa, bu da Leo'ymuş. Diğeri kim bakalım bir? Aa, bu da Celal'miş Poyraz. Maskelerin arkasına saklamış. Evet, bizi maskelerin arkasına sakladı. Poyraz'la oyun oynayacağız dedi. Ona sürpriz hazırlayacağız, sürpriz yapacağız dedi. Bizi maskelerin içine soktu böyle zombi. Şimdi de Poyraz'ı aramaya gitti evin içinde ama nerede olduğunu bilmiyoruz. Biz de inandık. Tiger koştu kaçtı gitti ama biz kaçamadık onun elinden. Bizi inandırdı oyun oynayacağına. Nerede acaba? Poyraz, çabuk anneciğim, çabuk arkadaşlarını topla, saklanalım. Şimdi bir yerden çıkacak zombi. Eyvah, nereye saklansak acaba? Hadi gelin hep beraber şuraya saklanın, koltuğun arkasına. Zombi çıkıp geldiğinde bizi burada bulamasın.
Biz de başka yere saklanalım anne.
Tamam, onlar orada saklansın. Biz nereye saklanalım Poyraz?
Biz şeye saklanabiliriz.
Nereye? Bakalım nereye saklanabiliriz?
Yatak odasına.
Aa, gel gel. Aa, diğer arkadaşlarını yalnız bırakamayız Poyraz. Evet, diğer arkadaşlarımızı yalnız bırakmayalım. Biz de şu koltuğun arkasına geçelim Poyraz. Gelirse belki onunla hep birlikte savaşabiliriz. Hadi anneciğim. Evet, Pepe haklı.
Ben buraya saklanıyorum.
Seni orada görür anneciğim. Koltuğun arkasına geç. Evet Poyraz, orada gözüküyorsun. Çabuk koltuğun arkasına geç.
Ben ben buraya, ben de buraya saklanıyorum.
Tamam, hadi sen oraya saklan. Pepe'yi de al o zaman yanına. Hadi al Pepe'yi de Poyraz. Sakın gözükmeyin, ses de çıkartmayın, tamam mı? Şimdi gelecek zombi buraya. Oo, hiçbir yerde bulamadım ben Poyraz'ı ya. Bakıyorum bakıyorum, hiçbir yerde yok. Ne yapacağım ben? Bulamadım. Allah Allah. Tekrar buraya geleyim de çocuklara sorayım bari. Neredeymiş bu Poyraz? Hiçbir yerde gözükmüyor. Poyraz, çocuklar, neredesiniz? Aa, bunlar da ne? Ben çocukları saklamıştım buraya. Eyvah, çıkmışlar içinden maskelerin. Nereye gittiler acaba? Hepsi saklanmışlar ya. Poyraz, Pepe, çocuklar, neredesiniz? Korkmayın benden. Çirkinim diye benden korkuyorsunuz. Ama ben sizinle oynamaya geldim. Çocuklar, neredesiniz? Poyraz, anneciğim geldi buraya zombi. Sizi arıyor her yerde. Ne yapacağız? Ama benden korkmayın diyor, baksana. Acaba o gerçekten oyun oynamaya mı geldi sizinle? Evet, bize de öyle söyledi. Oyun oynayacağım dedi ama korkunç maske Taktı bize. Bu nasıl oyun oynamak? Poyraz, ne yapalım? Çıkalım mı dersin? Baksana, her yerde sisi arıyor. Bak. Aa, her yerde arıyor. Poyraz, Pepe, oyun oynayalım. Korkmayın benden Poyraz. Poyraz, oyun oynamaya geldim. Lütfen çıkın. Lütfen Poyraz. Poyraz, çıkalım istersen. Bu zararsıza benziyor anneciğim. Gel, oyun oynamaya gelmiş. Arkadaş olalım. Hadi al arkadaşlarını da. Hadi hep beraber çıkalım. Onunla birazcık oyunlar oynayalım. Evet, o zaten bir kişi bize zarar vermeye kalkarsa biz onu evden göndeririz Poyraz. Hiç gerek yok ondan korkmaya. Baksana, gerçekten arkadaş olmaya gelmiş. Hadi, hadi Poyraz, kalkabilirsin. Hadi çıkalım.
E bu Celal'i kim alacak?
Celal'i de al kucağına Poyraz. O da kalmasın. Evet, bakalım. Buradaymış. Merhaba. Merhaba, sizinle arkadaş olmaya geldim. Ne olursunuz benden korkmayın. Ben biraz çirkinim diye, gözlerimde pörtlek diye hepiniz benden çok korkuyorsunuz. Ama ben oyun oynamak istiyorum. Arkadaş olmaya geldim sizlerle. Tamam mı? Lütfen benden korkmayın Poyraz, olur mu? Tamam. Hadi o zaman hep beraber arkadaşlarımızla oturalım, oyun oynayalım Poyraz. Tamam, süper olur. Ama sen bize hiç zarar vermeyeceksin değil mi? Kötülük yapmayacaksın. Birazcık dişlerin büyük diye, bir de gözlerinde kırmızı diye senden korktuk. Özür dileriz. Hayır, hayır. Ben hiç kimseye zarar vermem. Lütfen benden korkmayın. Tamam. Hadi o zaman Poyraz. Arkadaş olalım. Hep birlikte oyunlar oynayalım. Süper. Sizi çok sevdim. Hadi oyun oynayalım hep birlikte. Yaşasın. Yaşasın. Bir arkadaşımız daha oldu.